Isaac Newton'un hayatı. Isaac Newton, yirmi beş Aralık bin altı yüz kırk ikide İngiltere'nin Woolsthorpe köyünde doğdu. Babası, Isaac küçük yaştayken vefat etti ve annesi de evlenerek başka bir eve taşındı. Bu durumda Newton, genç yaşta anneannesi tarafından büyütülmeye başlandı. Newton, Cambridge Üniversitesi'nde matematik ve fizik okudu. bin altı yüz altmış beş yılında üniversiteyi bitirdiğinde, büyük bir veba salgını nedeniyle köyüne döndü. Bu dönemde Newton, evde geçirdiği zamanı bilimsel araştırmalara adadı. Bu süreçte, ünlü yerçekimi kanununu geliştirdi ve hareket kanunları üzerine çalıştı. Aynı zamanda optik üzerine de önemli çalışmalar yaptı. bin altı yüz altmış altı yılında, Newton'un ünlü elma hikayesi bu dönemde ortaya çıktı. Newton, matematiksel kalkülüsü bağımsız olarak geliştirdi ve Principia Mathematica adlı eserini bin altı yüz seksen yedide yayımladı. Bu eser, Newton'un fiziksel dünyanın temel yasalarını açıkladı ve bilim tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu. bin altı yüz seksen dokuz yılında İngiltere Parlamentosu'na seçildi ve bir süre burada görev yaptı. bin altı yüz doksan altı yılında, Londra'daki Kraliyet Para Basım Evi'nin başkanı oldu. Bu görevde, İngiltere'nin para birimlerini yeniden düzenledi. Newton, bin yedi yüz üç yılında Kraliyet Bilimler Akademisi'nin başkanı oldu ve bilimsel topluluk üzerindeki etkisini artırdı. Newton, matematiksel ve bilimsel alanlarda birçok ödül kazandı. Ömrü boyunca çeşitli bilimsel konularda çalışmalar yaptı ve birçok teoriyi geliştirerek bilime katkıda bulundu. bin yedi yüz yirmi yedi yılında, seksen dört yaşında, Londra'da vefat etti. Newton'un mirası, modern bilimin temel taşlarını oluşturdu.